Gidiyor. Yaşasın Kayseri. Kayseri'mizi seviyoruz. Erciyes'imizi seviyoruz.
Dört parça, yani dört taraf, dört taraf. Şurası direksiz şöyle birleşiyor. Her parça bağımsız tık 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 geliyorlar.
Kar bile.
Kaybolursan ne diyecektin?
Güneş bile.
Nereye götürün diyecektin?
Biraz kahve içelim. Kürekle gelecek.
Aynen.
Kendi başına yetebilme becerisini hekimlere kazandırmak, işte çığdı, büyük afetlerde deprem gibi, sel baskını gibi gidilen bölgelerde sahada tıbbın cephesini özellikle korumak, kollamak. Çünkü damar yolu açmaktan tutun da işte ileri hava yolu tekniklerine, omurga sabitlenmesine kadar e, uç noktada bunu acil tıpçılar çok yetkin yapıyorlar ülkemizde. Ama aramızda bizim şu an çocuk doktorlarımız var, aile hekimlerimiz var. Çok güzel bir grup, çok güzel bir ekip. E, aşağı yukarı işte sağ olsun İsmail hocamızın e, himmetinde diyeyim böyle, bizi üçüncü defadır bu dünya güzeli Erciyes'imize getiriyor, Kayseri'mize getiriyor. Çok keyif alıyoruz. Bütün arkadaşlar çok mutlu. Çünkü bu kadar güzel, özellikle bu küresel iklim değişikliğinin olduğu bir ortamda karın olduğu, işte bu tür kış eğitimlerinin yapılabileceği çok az yer var. Lojistik çok önemli.
Ee, Kayseri artık bizim evimiz oldu. Erciyes evimiz oldu. Üçüncü kez buradayız. Üçüncü kez e, Doğa Tıbbı Çalışma Grubu'nun e, kış e, eğitimini burada gerçekleştiriyoruz. Öncelikle e, başta İsmail Hocam olmak üzere e, tüm e, yardımcı olanlara teşekkür ediyoruz. Burada Feridun Hocamızın da bahsettiği gibi özellikle e, acil tıp uzmanlarının alanda, sahada, hastane dışında kendi kendine yetebilme becerilerini geliştirme ve bütün doğal afetlerde ve doğada gerçekleşen spor kazalarına müdahale noktasında yetkinliklerini geliştirmek üzerine kurulu olan bir eğitimdir.
Türkiye'nin birçok ilinden akademisyen, uzman ve diğer branşlarda birçok arkadaşımız geldi. Erciyes'imizde doğa tıbbı ile ilgili eğitimler veriyoruz. Doğa tıbbı sağlık hizmetlerinin olmadığı her yerde sağlıkla ilgili her türlü olağanüstü koşulda e, hizmet verebilecek, hastanın hayatını kurtarabilecek, gerekirse sporcunun hayatını kurtaracak bir alandır. Bundan dolayı eğitimlerimizin üçüncüsünü Erciyes'te yapıyoruz. E, afetle ilgili karda işte çığ, arama, kurtarma ve bugün de iglo yapımı yapacağız. Çünkü özellikle mahsur kalan kişilerin iglonun altında sığınmaları, kar mağaralarında kendilerini korumaları çok önemli.
Erciyes'imiz aslında Kayserimizin incisi, hazinesi. Erciyes'imizin bu yüksek irtifası hepimizin fizyolojisine çok iyi geliyor. Yalnız bu fizyolojiye alışarak gelmek lazım. Son zamanlarda yaptığımız çalışmalarda doğa tıbbını sadece kış döneminde değil, yaz döneminde de yüksek irtifa fizyolojisiyle ilgili yapacağımız rehabilitasyon programlarıyla devam ettirmeyi istiyoruz. Buradan bize desteklerini esirgemeyen Kayseri Büyükşehir Belediyesi Başkanımız Memduh Büyükkılıç'a, Erciyes A Ş'ye, Kayseri İl Sağlık Müdürlüğümüze, Kayseri İl Turizm Müdürlüğümüze, Kayseri Valiliğimize, Kayseri Devlet Hastanesi'ne ve buraya emeği geçen tüm Türkiye'de, dünyada olan acil tıp uzmanlarına ve doğa tıbbı kurucularına ki onlar buraya geldiler, bu eğitmenlerimiz bu eğitimi veriyorlar. Toplamda kırk kişilik bir ekiple şu an sahada iglo yapacağız.
Ee, öncelikle bu iglonun gerçekte nasıl yapıldığını size göstereceğiz.
Bize niye anlatmıyorsun?
Ee, ekibimizde bir tuğlacılar olacak. Tuğla doldurucular iki falan kar olsa biz bunu yaparız. O delikanlıyı oradan alalım mı?
Ey ya.
Kol kola gireriz. Gelin böyle. Hatta iki sıra olalım. Şimdi ben size normalini öğretiyorum. Tamam. Bu alan bizim.